Ukrayna Savaşı'ndaki son duruma bakalım şimdi. Rusya, Odessa'da Batı'nın gönderdiği askeri teçhizatların olduğu depoyu Kalibr füzeleriyle vurdu. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu savaş başından beri Ukrayna'da 3 kez Kinjal hipersonik füze kullandığını duyurdu.
Rusya, Ukrayna'daki saldırılarına devam ediyor. Rusya Savunma Bakanlığı, Odessa'da ABD yapımı HIMARS roket sistemlerinin bulunduğu mühimmat deposunun Kalibr füzeleriyle vurulduğunu açıkladı. Herson bölgesinde de İngiliz yapımı iki obüs etkisiz hale getirildi. Zaporijya'da 100 tondan fazla dizel yakıtın bulunduğu depo imha edildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda 3 kez Kinjal hipersonik füze kullandığını duyurdu. Bu füzelerle önemli hedeflere saldırıldığı belirtildi. Şoygu, Ukrayna'da ele geçirilen Batı yapımı silahlarınsa karşı önlemler geliştirilmek için Rus uzmanlar tarafından incelendiğini ifade etti. 2014'te Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Kırım'da patlamalar sürüyor. Rusya'nın Karadeniz filosunun karargahı olan Sivastopol yakınlarında ve Kerç'te çok sayıda patlama meydana geldi. Rusya, Ukrayna'nın saldırıları insansız hava araçlarıyla gerçekleştirdiğini belirtti. Ukrayna'ya ait bir insansız hava aracının imha edildiği açıklandı. Ukrayna 24 Ağustos'ta Bağımsızlık Günü'nü kutlayacak. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'den uyarı geldi. Zelenski, Rusya'nın önümüzdeki hafta içinde acımasız saldırılar yapmasını beklediğini söyledi.